Merhaba arkadaşlar. 10 tane kelimeyi bitirdikten sonra şimdi de şunu çıkartayım. 10 tane kelimeyi bitirdikten sonra şimdi de tekrarlarıyla karşınızda. Biliyorsunuz her 10 kelimede bir tekrarını da yapıyoruz. Böyle daha efektif olduğuna inanıyorum. Kelimelerimizi inşallah çalışmışsınızdır. Benimle bir de üzerinden tekrar ettiğinizde mükemmel olacak. Bu kelimeyi bir kelime defterine yazıyorsunuz. Şimdi birinci sadece görsele bakıyoruz. Zaten artık iyice zorlaştık. Sadece görselden hem kelimeyi bulmak hem de bu kelimeyi tahmin etmeye çalışıyoruz. Görselimizde current, zaten görselde belli arkadaşlar, bir borsa var. Borsada şu kronometreyi kurayım. Borsada da ne var arkadaşlar? Borsanın bir güncelliği var değil mi? Yani belirli saatler arasında günceldir borsa. Diğer taraflarda pasiftir. Ve birisi çıkıyor ve borsaya kur end arkadaşlar, yani güncelliği bitti diyor. Current, current diye yazılır. Current diye yazılır. Current diye okunuyor. Current diye yazılıyor. Güncel. Güncel anlamında current. Current diye yazılıyor. Borsadaki bir adam çıkıyor. Kur end bitti. Bak kur. Başta kur var ya, cur, kur. Kur end arkadaşlar bitti. Kuru bitti yani. Döviz kuru falan olur ya böyle. Onun kur bitki, güncelliğini yitirdi. İkinci kelimeye bakıyoruz arkadaşlar. İkinci kelimemiz ne? Şimdi hatırlamaya çalıştım. Bir manav var. Manavda bir şeyleri tartıyor. Neyi tartıyor? Hesitate. Nasıl yani? Hesitate diye yazılıyordu. Neydi? Hepsi aynı tartıda tartılıyor. Tereddüt etmene gerek yok. Kelimemiz ne? Hesitate. Hesitate. Yani hesitate. Hepsi aynı tartıda tartılıyor. Tereddüt etmene gerek yok. Benzetmesi bu. Hesitate. Hesitate diye yazılıyor. Tereddüt etmek anlamında. Peki sol taraftaki neydi? Ya çok oyun oynayan bir gencin bilgisayarını görüyoruz burada. Bu gencin adı neydi? Vedat'tı. Vedat ne yapıyordu kendisi? Neden çok oynuyor? Depresyona girmişti. Aa bir dakika. Depresyondan depi gelmişti. Neydi lan? Hatırla, deprive diye yazılıyordu. Hani deprive. Deprive diye yazılıyordu. Deprive derken depresyona giren Vedat kendini mahrum bırakıyordu hayattan falan. Değil mi? Mahrum bırakmak anlamındaydı. Kendini mahrum bırakıyordu hayattan. O sağ taraftaki neydi? Sağ taraftaki Hakim Bey diyordu ki objektif bakın diyordu. Hakim Bey de ona karşı ne diyordu? İtiraz etme diyordu. Objection değil miydi? Lütfen olaya objektif bakın. Dediklerime itiraz etmeyin. Bakın objection. Objection diye. Lütfen olaya objektif bakın. Dediklerime itiraz etmeyin. Arkadaşlar buradakini hatırlamamız gerekiyor. Objection. Lütfen olaya objektif bakın. Dediklerime itiraz etmeyin.
Sol tarafta mail çıktılarına, maillerine bir şeyler sürülmüş, yere damlıyor. Lan neydi? Main ne tayin sür, maintain. Maintain sürdürmek anlamında sürdü diyor burada da. Hani oradan bir benzetme var. Nasıl benzetme var? Arkadaş maillerime kim tayin sürdü ya? Ya mahvetmişsiniz bildiğin maili. Maintain diye yazılır bu. Arkadaş maintain diye okunuyor. Sürdürmek anlamında maintain. Sürdürmek. Maillerime kim tayin sürdü arkadaşlar? Sürdürmek anlamında kullanılır. İkincisi emphasis, emphasis diye yazılır. Nereden biliyorum? Emp zaten hemen oradan aklıma geldi. Şekli incelediğinde emp var burada da. Emp, emp. Empatiden geliyordu. Ne diyordu? Ondan sonra hocam sen empatinin hasını yapıyorsun. Empati kurmalısın. Şimdi psikolog var. Bir tane psikolog buradaki danışanına diyordu ki empati kurmalısın, empati kurmalısın diyordu. Adam da diyor ki sen empatinin hasını yapıyorsun. Benzetme burada arkadaşlar. Emphasis. Bak empatinin hasını yapıyorsun. Hasını yapıyorsun arkadaş diyordu. O da psikolog diyordu ki bunu vurgulamana gerek yok ki. Benim zaten işim bu diyordu. Hani bunu vurgulamana emphasis. Empatinin hasını yapıyorsun diyor bir psikolog. Bunu vurgulamana gerek yok arkadaşım. Bu zaten benim işim. Emphasis vurgu önem demek. Vurgulamak anlamında kalsın. Vurgulama anlamında. Emphasis. Emphasis. Empatinin hasını yapıyorsun. Bunu vurgulamana gerek yok. Ben zaten bir psikoloğum. Sen empatinin hasını yapıyorsun dediğinde ben daha mı iyi empati yapacağım arkadaşım? Bunu vurgulama lütfen. Vurgu anlamında. Evet, sol tarafta zengin bir abimiz vardı. Hatta zengin mi bilmiyorum ama deli gibi ayakkabıları almıştı değil mi? Nasıl almıştı? Vahşice, acımasızca almıştı ayakkabıları. Yani brutal, acımasızca, vahşice, brutal, brutal, brutal diye yazılıyor. Brüt maaşıyla acımadan ayakkabı almış bu adam. Bakın. Brüt maaşıyla. Net maaş da değil. Şimdi net maaşı eline geçen maaştı. Brüt maaşı daha kesintiler var onun içerisinde. Adam ama onu hesaplayıp acımadan vahşice ayakkabı almış. Doldurmuş bakın şu ayakkabılara. Yazık değil mi? Brutal vahşi acımasız demektir arkadaşlar. Bakın. Brutal acımasız ve vahşi demektir. Brüt maaşıyla acımadan ayakkabı almış. Sağ tarafta ne? Originate. Nereden biliyorum? Adamlar origami yapıyor. Buradan benzetme. Origami. Originate. Origami yapanlar nereden başlayacağını bilmezler ki ilk başlayanlar. Hatta elinize alın bir kağıt. Nereden başlayacağınızı biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hadi deneyelim. Al eline kağıdı. Hadi origami yap bana. Originate başlamak anlamında. Nereden başlayacağını bilemezsin ki.
Originate, originate. Başlamak anlamındadır arkadaşlar. Nereden başlayacağını bilemezsin. Lütfen yanlış yapmayın. Güzel. Bir kahvemize fırt içelim. Siz de bu görsellere bir bakın. Neydi sol taraftaki? Çok kolay. Hakem koşuyor. Ne yapıyor? Hakem koşuyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Elinde kartla gösteriyor. Allah Allah. Ne gösteriyor kartı? Kime gösteriyor kartı arkadaşlar? Kime gösteriyor kartı? Bir oyuncuya gösteriyor. Oyuncu demek ki faul yapmış. Ve kaleye çok yakın olduğu için bu penaltı olacak değil mi? Oyuncuyu cezalandırıyor. Penalize. Penalize. Cezalandırmak. Penalize. Penalize. Cezalandırmak anlamında. Hakem oyuncuyu penaltı noktasını göstererek ceza. Penalize. Benzetme ne? Penalize diye yazıyor. Penalize diyoruz ya. Penaltı cezalandırmak. Hakem oradan hemen aklınıza gelecek. Ben biliyorum. Yani bunu şey yapmamıza gerek yok. Peki reliable güvenilir demektir. Reliable. Reyhan ablama güvenirim. Bunun benzetmesi neydi arkadaşlar? Reliable diye yazılmıyor mu? Reli, Reyhan abla çok güvenilir. Bak reliable. Düşünün şurada reliable yazıyor. Reliable, Reyhan, able, sondaki able var ya, abla diye o konu sondaki E'yi A yap. Reyhan abla çok güvenilir. Ve ben ona sonsuz güveniyorum. Sonsuz güveniyorum. Peki. Hemen artık hiç görsel yok, hiçbir kelimeyi soracağım. Humane neydi? Huma kuşu neydi? İnsancıldı. Hatta huma kuşu kızın üzerine doğru uçarak geliyordu. Hatırladınız mı huma kuşu? Intentional neydi? Abi vardı, kardeşi vardı. Bilgisayardan işlemci sökmüştü. Intel şunu al diyordu. Yani AMD değil diyordu. Yani Intel şunu al diye kasıtlı olarak kardeşine bağırıyordu. Peki kasıtlı dediğiniz ne? Deliberate. Deliberate. Arkadaşlar yazılışlarını söylüyorum aklınıza gelsin diye. Deliberate. Deliberate ne arkadaşlar? Deliberate kasti ve planlanmış şekilde 15 kişinin arasına dalmıştı. Peki interference ne? Interli taraftarlar, interference, interference, interference. Interli taraftarlar frene öyle bir bastı ki polis müdahale etmek zorunda kaldı. Müdahale. Peki unstable neydi? Unstable, unstable diye yazılıyor. Unstable neydi arkadaşlar? Anne ile çocuğu bir sofranın başında ne yapıyorlardı? Unları etrafa, anne diyordu ki çocuğuna, hatta giderek ya işte table'ın üzerinde unları sabit olmayan bir şekilde etrafa serer misin? Dengesi sabit olmayan bir şekilde. Anne de orada şakalar şakalar yapıyordu, hatırladınız mı? Unstable. Sabit olmayan dengesi. Utilize neydi? Utilize, utilize. Utları lise kütüphanesine kullanmak için kaldır diyordu öğretmeni. Artık burada değil. Oradaki boş vakitlerinizi orada geçireceksiniz ve kullanmak için orada kullanacaksınız utları.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kelimeler devamlı böyle tekrar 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 tekrar, hatta hani bir 40 kelime olduğunda genel bir tekrar daha yapıyoruz. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde kelimeleri ezberliyoruz. Yani hiç mi hiç korkmanıza gerek yok. Kelimeleri ezber. Sizin amacınız kelime ezberlemek değil mi arkadaşlar? Başka hiçbir şey düşünmeyin. Bakın, amacınız neyse ona fokuslanın. Amacın neyse. Speaking mi amacın kardeşim? Burada hiçbir işin yok. Burası senin yerin değil yani speakingse. Git abicim, İngilizce dizileri izle. İngilizce dizilerden istediğin gibisini, yani istediğin birini izle İngilizce olarak ve speaking'ini, ondan sonra listening'ini geliştir. Writing'se amacın, writing yap. Ama amacın kelime öğrenmekse, kelime hazineni geliştirmek istiyorsan işte tam da yeri burası. Her zaman diyorum. Birçok arkadaşımız amacından sapacaktır. Nasıl? Ya işte oraya buraya çekmeye çalışacaktır. Ya ondan sonra burada writing yok, speaking yok, accent çok kötü vesaire cart curt. Ya arkadaşlar, amacın ne? Bak, amacın ne? Amacını ortaya koy. Ona göre kanalı izleyeceksin. Ona göre bir şey seçeceksin. Hayattaki her zaman tercihlerimizi ona göre yapmalıyız. Amacımız neyse ona yönelmeliyiz. Ama bir dildeki en önemli şey kelimedir arkadaşlar. Bitti. Daha ilerisi yok. Bu arada arkadaşlar, aynı şekilde abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonrakinde kelimelerde de birlikte öğreneceğiz. Dediğim gibi size söz verdim. Bunu öğreteceğim arkadaşlar. Bu kelimeleri zorla ya da hani kolaylıkla, zorla değil, kolaylıkla size öğreteceğim. Görüşmek üzere.